9 Temmuz 2025 Çarşamba, Mustafa Sabri Beşer, Star Gazetesi. CHP'nin çift dilli anatomisi. İnönü'nün elleriyle İbranice müfredat. Bu başlığı atarken sadece bir metafor kurmadım. Bir vesikayı, bir ifşayı, bir milletin alnına çarpılması gereken çıplak bir hakikatin kelimelerini soydum. Elime bir kitap geçti. Midemin sol duvarında, kalbimin iman katmanında, vicdanımın mahrem mahzeninde bir çatlama hissettim. Rıfat N. Bali imzalı Betar Türkiye, bir Siyonist gençlik hareketinin hikayesi benim için bir tarih kitabı değil, bir rejimin alnına kazınmış Siyonist dövmenin belgesidir. Bir rejimin alnına kazınmış Siyonist dövmenin belgesidir. Okuduklarım bilgi değil, bir taşeronluğun, içselleştirilmiş işgalin, belge kılığında kotarılmış zihin mühendisliğinin arşividir. Yazar bir Türk Yahudisi, İsrail adlı organize terör çetesiyle yaşıt bir tarihçi. Kitap kendi yayın evinden çıkmış. Yani sadece yazmamış, üretmiş, tasarlamış ve sistemin içine sızdırmış. Kitapta anlatılan, halkın gözü önünde büyütülen bir ihanetin ıslak imzalı tutanağıdır. Kendi halkının çocuklarına Kur'an'ı yasaklayanların, başka bir halkın çocuklarına askeri eğitim verdiği bir rejimin sessiz anlaşmasıdır. 1933'te Türkiye'de kurulan Betar adlı Siyonist gençlik örgütü, Filistin'de savaşacak Yahudi gençleri eğitmek üzere faaliyete geçiriliyor. İbranice eğitim, askeri nizam ve Jabotinski okumaları yapılıyor. İzmir Çeşme başta olmak üzere Anadolu'nun çeşitli kasabalarında. Aynı dönemde Kur'an okuyan Müslüman çocuklar zindana atılıyor, Yahudi gençler Tel Aviv için yemin ettiriliyor. Bu bir sapma değil, doğrudan Cumhuriyet kadrolarının bilgisi ve himayesi dahilinde sürdürülen bir sistem. Betar kamplarına resmi müdahale yoktu. MİT ve emniyet haberdardı. Türk hükümeti gözlemci konumundaydı. O dönemki Türk hükümeti kimdi? İsmet İnönü liderliğindeki CHP. Ve bu kamplarda yetişen gençler 1948 sonrası Haganah ve Mossad gibi yapılarda görev alıyor. Betar mezunları Filistin'de kilit görevler üstlendi. Betar üyelerine Filistin'e gitmeleri için özel izinler verildi. Yani Cumhuriyet öncesi ve sonrası içimize yerleştirilen, senin benim ismimle isimlendirilen bu ülke vatandaşları pasaportlarıyla başka bir halkı katletmeye gönderildi. Bu satırlar, Gazze'de ağlayan her yetimin gözyaşına damlatılmış bir tuzdur. Ezanın yasaklandığı, Kur'an kurslarının fişlendiği, İmam hatiplerin kapatıldığı, başörtüsünün suç sayıldığı bir ülkede Siyonist militanlara devlet eliyle kolaylık sağlanmış.
İşte bu, bugün CHP'nin arkasına dizildiği zihniyettir. Özgür Özel'in İsmet Paşa'nın elleriyle kurtaracağız dediği o eller, Kur'an'ı susturup Betar'a İbranice marş ezberleten ellerdir. Tek parti dönemi CHP'nin anatomisi çift dilli anlayacağınız. Halka Türkçe propaganda, mutfağa İbranice talimat. Resmi dili laiklik, fiili dili Siyonist lojistik. İsmet İnönü'nün daktilosu Türkçe basar, mürekkebi Tel Aviv'den akar. Kur'an halkalarını dağıtan sistem Betar kamplarına gözlemci sıfatıyla meşruiyet verir. Bugün kaç Betar kaldı bilinmez. Ama sosyal medyada İsrail ordusuna katılan çifte vatandaşların vatandaşlıktan çıkarılmasını talep eden sesler yükseliyor. Toplum uyanıyor. Ama asıl tehlike fiziki değil, zihinsel çifte vatandaşlıktır. Kimisi akademide, kimisi medyada, kimisi siyasette Türkçe konuşuyor ama İbranice düşünüyor. Bu zihin Mois Cohen yani Munis Tekinalp gibi teorisyenlerin ürünüdür. Kemalizmin kuramsal zeminini inşa eden Mois Cohen yalnızca bir Siyonist değil, bu rejimin fikri kaşifesidir. Türkleşmek, muasırlaşmak, İslam'dan arınmak mottosuyla bu milletin ruhuna seküler klor basmışlardır. Bugün içimizde kaç çifte Cohen var? Kaç Tekinalp, kaç Bali, kaç Betar zihniyetli isim bu ülkenin kimlik kartıyla Tel Aviv'in ideolojik subaylığını yapıyor? Bu yazı bir köşe yazısı değil, bu yazı uyanmakta olan bir millet için kaleme alınmış bir ihbar mektubudur. Rıfat Bali'nin kitabı her ne kadar soğukkanlı bir tarih metni gibi görünse de işbirlikçiliğin ve kültürel ajanlığın izini süren ideolojik bir teşhir metnidir. Ve bu kitap 17 Mayıs 2023 tarihinde Türkiye Orta Doğu Çalışmaları Dergisi'nde Dr. Gökhan Çınkara tarafından akademik olarak incelenmiş ve şu tespit öne çıkarılmış. Siyonizm, Türkiye'ye dışarıdan ithal edilen değil, içeride büyütülen bir bilinç mühendisliğidir. Bu sadece bir akademik tespit değil, bir rejim şerhidir. Kitap, arşiv belgeleri, mülakatlar, dergi analizleri, mektuplarla örülmüş çok katmanlı bir hafıza çalışması olarak ciddiyeti hak ediyor. İstanbul Valisi eliyle kurulan spor ve kültür kulüpleri, Orhan Veli Kanık gibi isimlerin yıllık toplantılara eksiksiz katılımı, CHP'li emekli generalin soyadından mülhem Yıldırım Spor Kulübü'nün kurulması, Atatürk heykellerinin inşası için tanesi 5.000 lira olan pasta satışları, Betar kampında yetişmiş bir Siyonist gencin Kore Savaşı'na Türk Birliği'nde katılması, ardından Vatan ve Milliyet'te yazarlık yapması ve 1971'de terör çetesi merkezi olan İsrail'e yerleşmesi. Hepsi belgeli, hepsi küpürlü, hepsi fotoğraflı. Anlıyoruz ki Gazze'ye düşen her bombada bu topraklarda meşrulaştırılmış bir harfin, bir daktilo vuruşunun, bir gözlemci elinin izi vardır.